Merhabalar, şimdi sizinle Kim Psikoloji'nin akademi platformuna nasıl giriş yapmanız gerektiğini göreceğiz. Öncelikle yukarıdaki link ekranına akademi nokta kim psikoloji nokta com adresini yazıp Enter'a basıyoruz. Ardından karşımıza çıkan sayfada giriş yap butonuna basıyorum. Sonra sayfayı aşağı kaydırıyorum ve orada bulunan giriş yap butonuna tekrar tıklıyorum. Buraya bizim sizinle düzenli olarak paylaşacağımız hesap bilgilerini giriyorum. Güncel olan akademikim et kim psikoloji nokta com. Şifreye yine aynı şekilde bizim sizinle en son paylaştığımız şifreyi giriyorum. Şu anki güncel şifremiz kim hep yaninizda, ardından giriş yapa tıklıyorum. Açılan sonraki sayfada üst banner'da bulunan hesabım logosuna basıyorum. Ardından sayfayı tekrar aşağı kaydırdığımda benim için açılmış ücretsiz aktif derslere erişimim sağlanıyor. Buradan izlemek istediğim görselin yanında bulunan video logosuna tıklıyorum. Ve karşıma işte videom açılıyor. Burada videoyu başlatabiliyorum.
Hello, I'm Victor Ayala.
İstersem ileri geri sarabiliyorum.
Speaking here today with Doctor Irvin.
Ayrıca eğer altyazı otomatik açılmazsa yahut İngilizceyi istersem C C butonuna tıklayıp buradaki seçeneklere erişebiliyorum. Ayrıca ilgili videonun P D F'ine erişmek için aşağıdaki bölümler kısmını kullanabilirsiniz.